İzleyenler, Tüketici T V'de Tüketici Saati programına hoş geldiniz. E, programa başlamadan önce tüketicilerimize, bizi takip eden vatandaşlarımıza çok çok teşekkür etmek istiyorum. Geçtiğimiz haftalarda özellikle tüketicilerimiz konuları ile ilgili yoğun bir şekilde taleplerde bulunuyorlar. Biz de yaşamın her safhasında olan olayları gündeme getirmeye çalışıyoruz. Uzmanlarımızla birlikte gündeme geçirmeye çalışıyoruz. Ve e, bugün çok önemli bir konu. Özellikle ısrar eden vatandaşlarımızı kırmadık. E, bila, bilakis e, vatandaşlarımızın bir büyük bir çoğunluğu e, aile hekimlerine gittiklerinde ilaç yazamama sıkıntısı yaşadıklarını, bununla ilgili yaşadıkları problemleri bize anlattılar. Biz de bu konuyu uzmanına soralım, işin ehline soralım istedik. Şu an yayınımızda Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanımız Sayın Doktor Türkü Yağmur Nehir var. Ee, Yağmur Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Ömer Bey, hoş bulduk. İyi bir yayın diliyorum. Davetiniz için teşekkür ederiz.
Efendim biz teşekkür ediyoruz. Yağmur Hocam, hemen ben sorulara başlayacağım. Ee, özellikle vatandaşlarımız ve e, yaş almış vatandaşlarımız son zamanlarda aile hekimlerinde ilaç yazma noktasında, bazı ilaçları yazma noktasında sıkıntılar yaşadıklarını ifade ettiler. Bizler de bu konuyla ilgili aile hekimliklerinde herhangi bir değişiklik mi var? Acaba bir düzenleme mi var? Bu konuyu merak ettik. Şimdi söz sizde. E, konu nedir hocam?
Evet, maalesef yeni bir değişiklik söz konusu. Bu Kasım ayının başında bir Kasım itibariyle yeni bir yönetmelik e, yürürlüğe girdi. Resmi gazetede çıktı. O yürürlükte de vatandaşlarımızı etkileyen, maalesef olumsuz etkileyen bazı durumlar var. E, bunların en başında da evet bu reçete konusunda aile hekimlerine getirilen kısıtlamalar mevcut. Bu yönetmelikte diyor ki şimdi bir il ortalamamız var. İl ortalamasının üzerinde bir reçete çıkışı olursa e, aile hekimlerine karşı bir cezai işlem uygulanıyor. Bu yüzden bizim de bu il ortalamalarını dikkat etmemiz gerekiyor. Bu konuda da çıkan ilaçlarımız tabii tüm ilaçlar değil, belirli grup ilaçlar bu kapsama alındı. Bunlar e, özellikle enfeksiyon dönemlerinde, salgın dönemlerinde reçete ettiğimiz antibiyotikler, özellikle sizin de bahsettiğiniz bizim ileri yaş dediğimiz gruptaki hastalarımızın daha çok ihtiyacı olan ağrı kesiciler ve mide koruyucular dediğimiz grup. Bu grup ilaçlarda maalesef artık bir kısıtlama söz konusu.
Peki ne yapacak vatandaşlarımız hocam? Böyle bir durumda aile hekimine geldiğinde bu ilacı yazdıramadığında ne yapması gerekiyor?
Yani şu an için eğer aile hekimleri tarafından herhangi bir ilaç yazılmazsa çaresi hastaneye gitmek. Ancak biz de böyle olsun isteyemiyoruz. Zaten bu süreçte aile hekimleri olarak vermeye çalıştığımız mesaj ve tepkinin sebebi de bu. Biz de diyoruz ki aile hekimleri olarak vatandaşımızın ihtiyacı olan, hani hasta olarak ihtiyacı olan ilaç neyse, eğer benim yetkim içerisindeyse ben bunu reçete edeyim, herhangi bir kısıtlama olmasını arzu ediyoruz. Bunun için de mücadele ediyoruz vatandaşlarımız için.
Hocam e, şunu anlıyorum ben söylediklerinizden. E, eğer sizde bir ilacı yazdıramazsa aile hekimleri bizim için önemli. E, özellikle vatandaşlarımız için önemli. İlaçlarını pratik bir şekilde hem muayene olmak ilk etapta. E, artık aile hekimlerimiz adeta mahallemizin e, en yakınlarından bir tanesi. Ve e, kendileriyle artık dertleşiyoruz da e, birçok konularla e, bir araya geliyoruz. E, hastanelerden randevu almak da çok büyük hocam. Yani geçtiğimiz günlerde gene aynı vatandaşlarımız bize randevu konusunda da sıkıntılar yaşanıyor zannediyorum.
Evet, yani zaten hastane yükü çok fazlaydı. Yeni yönetmelikte aile hekimlerinin de yükü arttı. Açıkçası hani e, tüm hastalarımız sağlık sisteminde herhangi bir yerde muayene olmak konusunda maalesef artık zorluk yaşıyor. Üstüne üstlük bu hastaneye başvurularla alakalı bize de hekimlere de diyorlar ki hani hastaneye başvuruları da azaltmamız lazım bir taraftan ve hastaneye sevkleri de azaltın. Yani hem ilaç yazmamızı biraz engelliyorlar hem de hastaneye sevklerimizde de biraz kotalar getiriliyor, belirli sınırlar getiriliyor. Belirli limitlerle sevk edebileceğiz hastaları veya randevu alabileceğiz. Bu konuda da sınırlamalar getiriliyor. Bir bu bir süre daha devam edecek gibi duruyor maalesef. Biz de bu konuda açıkçası zor durumdayız. Yani hastaları sevk edemediğimiz bölümler var. Zaten dediğiniz gibi özellikle film çekilmesi gerektiği, yani görüntüleme yöntemlerinin olduğu durumlarda aylar sonraya bile randevular alınabilirken şimdi bir de normal poliklinik muayenelerinde bile hekime ulaşmak zorlaşacak gibi duruyor önümüzdeki aylarda.
Yani hastanelerimizde yoğunluğu bu vesileyle artacak gibi gözüküyor anladığım kadarıyla. Hocam e, bir yönetmelikten bahsettiniz, ona atıfta bulundunuz.
Evet, maalesef. Hı hı.
E, ben de notlarımı almıştım. Aile hekimliği performans ve ödeme yönetmeliği.
Hı hı.
E, bu konuyla ilgili e, aile hekimlerimizin şikayetleri nelerdir, nelerin düzelmesi lazım? Bu haliyle çıkmaması gerektiği noktasında federasyonun çalışmalarını da biliyoruz, takip ediyoruz yakından.
Evet.
E, neler düzelmesi lazım bu yönetmelikte?
İlk konuştuğumuz zaten dediğimiz gibi reçete özgürlüğümüzün olması. Evet, bu istediklerimizden biri. Onun dışında şöyle bir şey var. altı ayda bir her hastayı görme mecburiyeti sunuyor bize bu yönetmelik. Ama normalde biz evet hastalarımız, hasta olan hastalarımızı görmek arzu ederiz ama sağlıklı olup bize kayıtlı olan vatandaşlarımızı altı ayda bir görme mecburiyetimiz olmamalı. Bu bilimsel de değil. Aynı zamanda vatandaş açısından da bir iş yükü oluşturuyor. Çünkü e, çalışan bir kesim var Türkiye'de ve ciddi bir kesim bu kesim. Ve bazen sadece ihtiyacı olduğu zaman bize ulaşıyorlar ve gelirken de tabii iş yerinden izin almaları gerekiyor. Bazen izin alamayabiliyorlar. Böyle bir durum var. E, bize sağlıklıyken hiç yoktan gelmeleri bir iş gücü kaybı olacak. İş yeriyle problem yaşamalarına sebep olacak. Bir yandan bizim e, iş gücümüzün artmasına sebep olacak ve hiç yoktan sağlıklı bir kesime muayene etmeye çalışmamız bu arada gerçekten hasta olan kesimin daha fazla sıra beklemesine, daha fazla mağdur olmasına, gerçekten ihtiyacı olup izlem tarama yapacağımız kişilerin belki bizde randevu bulamamasına veya yoğunluktan hizmet alamamasına sebep olacak. Buna da çok karşıyız. Yani altı aylık kısıtlamalar getirilmemesi lazım. Hem bizim iş yükümüz hem devlet iş yükü açısından ve hastalarımız açısından bunun muhakkak kaldırılmasını istiyoruz. Ee, onun dışında dediğimiz gibi bu hastaneye sevk etmekten bahsettik. Biraz daha ayrıntılara girmek lazım.
Lütfen.
Türkiye'de şu an e, bir kişi ortalama on bir ila on üç arasında hastaneye başvuruyor. Yani hastane veya aile sağlığı merkezine, bir sağlık kuruluşuna diyelim. Bizden istenen bu oranları yedi bandında tutabilmemiz. Ama bunu tek başına aile hekimleri olarak yapabilmemiz mümkün değil. Bunun hastane ayağı var, hasta ayağı var ve Sağlık Bakanlığı ayağı var. Ama şu anki yönetmelik bu yükün tüm sorumluluğunu aile hekimine veriyor. Yani bize diyor ki hastaya ilaç yazma, hastaneye sevk etme, e, sağlıklı tut bir yandan. Hani biz bu tüm şartları bir arada nasıl yapacağımız konusunda ciddi bir sıkıntı içerisindeyiz. E, mesleki onurumuza ve e, diplomamıza bir saldırı olarak görüyoruz bunu. Çünkü hekim hastasıyla e, özel bir ilişki içerisinde ve serbest olmalı. Yani biz hastamızı sayısal veriler üzerinden hizmet vermemeliyiz. İhtiyacı neyse az veya çok o hizmeti vermeliyiz ve burada e, sayıları, kotaları tutturuyor muyum? Sonunda biz sözleşmeli çalışıyoruz e, ve bir sözleşmemiz olduğu için bu kotaları, il ortalamalarını, hedef puanları tutturamadığımızda da aile hekimliği sözleşmemiz fesholacak. Yani sene sonunda sözleşmemizin fesholup e, görevimizden alınma riskiyle karşı karşıyayız. Biz hastamıza müdahale ederken tanı tedavi sürecinde böyle bir riskle karşı karşıya kalmak istemiyoruz. Serbestlik istiyoruz bu alanda.
Hocam yanlış anlamadıysam e, altı ayda bir hastalarla iletişim kurulması lazım. Hasta size gelmezse siz mi arayacaksınız?
Evet, bizden aramamız ve çağırmamız bekleniyor ve sağlıklıysa da bunu yapmamız bekleniyor. Normalde dünya standartlarında tıp bilimi der ki bir ila üç yıl arasında check, check-up diyebiliriz belki hani vatandaşımız için bir ila üç yıldır bunun sınırı.
Evet.
Çünkü tabii ki de hiç gidilmemesi uygun değil. Biz bir tarama yapalım, erken tanı yapalım, bazı e, hayat kalite değişiklikleri önerelim hastalarımıza. Bunu isteriz ama bu altı ay çok e, dünyada eşi benzeri olmayan ve bilim dışı bir sınırlama.
Neden böyle bir e, uygulamaya gitmiş olunabilir?
Yani bakanlığın ifadesi çok fazla geç kalınmış hastalık tanıları oluyor. Ne kadar sık tarama yaparsak o kadar çabuk tanı koyarız. Ancak altı ayda bir bunun rutini değil ve bir yandan da şu da düşünülmemiş. Hani Türkiye'nin ortalama her aile hekiminin üç bin nüfusu var, kayıtlı nüfusu. Bu durumda bu üç bin nüfusu altı ayda bir taramak demek zaten günlük yirmi poliklinik demek. Yani hiç yoktan ben yirmi sağlıklı kişi bakacağım. Bunun yanı sıra aynı zamanda bebek, çocuk, gebelerime bakacağım ve hasta olup gelen poliklinik hizmeti almak isteyenlere bakacağım. Bu durumda iş yükümüz de artacağı için aslında sunacağımız kaliteli hizmet de ister istemez etkilenecek. Çünkü ideali bizim bir hastamıza on dakika zaman ayırmamızdır en az olarak. Ama şu anki yeni yönetmelik bize koyduğu sınırlarla diyor ki beş ila altı dakikada bir hasta bak. Ama burada zaten hasta geldi, nasılsın, iyi misin derken bile bu süre bitiyor. O da iş yükünü arttıran ve hastaya verilen nitelikli sağlık hizmetini olumsuz yönde etkileyen bir gelişme olarak karşımızda duruyor.
Hocam bu anlattıklarınızdan şöyle bir şey anlıyorum. Hem bir vatandaş olarak. E, sanki aile hekimliklerini kapanma riskiyle karşı karşıya gibi. Doğru mu söyledim?
Aslında hiç istemediğimiz bir şey bu. Ancak bizim de hissettiğimiz bu. Zaten tepki verme sebebimiz bu. Yani biz şu anda e, daha iyi hizmet verebilmek için aile hekimi sayısının arttırılmasını, bazı yerlerde aile sağlığı merkezleri hala uzak e, halka ulaşım açısından daha fazla aile sağlığı merkezinin açılmasını ve bunun devlet eliyle tek tip olmasını bekliyorduk. Sayımızın artmasını beklerken şu anda sözleşme fesihleriyle aile hekimi sayısının azalması riskiyle karşı karşıyayız. Dediğiniz gibi biraz daha zor günler bekliyor gibi duruyor bizi.
Hocam son olarak e, Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu olarak ve e, sağlık camiamız olarak bu yönetmeliğin düzelmesi için girişimlerde bulunacak mısınız?
Şöyle, biz zaten her zaman Sağlık Bakanlığı'na görüşme taleplerimizi iletiyoruz. Görüşmelerde de bulunduk daha öncesinde. Olabildiğince masada bir arada düzenlemeler yapılmasını istiyoruz. Hem kendimiz için hem de vatandaşlarımız için. Ancak bu noktada eğer ki e, sözel olarak işbirliği oluşmadığı takdirde de biz aslında geçen hafta bir üç günlük iş bırakma yaptık. Ve bu tarz maalesef ki hani arzu etmesek de ama giderek artan bir şekilde de tepkimizi dile getirmemiz gerekiyor. Aralığın ilk haftasında da böyle bir e, kararımız var. Bir beş günlük iş bırakma kararımız var. Bu şekilde de hem e, sizler aracılığıyla, medya aracılığıyla vatandaşlarımıza ulaşarak hani aslında bizim tepkimizin sadece kendimiz için değil, seksen beş milyon vatandaşımızın nitelikli bir sağlık hizmeti almasıyla alakalı olduğunu da her seferinde vurgulamaya çalışıyoruz. Bunun için de tekrar size de teşekkür ederiz. Ama yani bu noktada eğer ki bakanlık bizimle görüşüp bizim uygun gördüğümüz ve sahadan bilir kişiler olarak bizim önerdiğimiz şekilde bir düzenleme yapmazsa da mücadele etmeye devam edeceğimizi de söylemek zorunda kalıyoruz maalesef.
Kıymetli hocam, umarız hem vatandaşlarımız hem de aile hekimlerimiz, sizler bu konuda en olumlu yönetmelikle, en olumlu düzenlemeyle tekrardan çalışmalarınıza devam edersiniz. Efendim, Tüketici T V'ye katıldığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, bugünkü program konuğumuz Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanımız Sayın Doktor Türkü Yağmur Nehir hocamızdı. Hocam, katıldığınız için yayına çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz davetiniz için. Çok sağ olun Ömer Bey.